Değerli arkadaşlar, kıymetli dostlar, Metin2 Marmara EPSİZ Yardımsız serisine hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Sizi karakter ekranında karşılamak istedim. Direkt başlıyoruz. Hadi hayırlı olsun. Marmara'yı seçme sebebim etkinlik sunucusu olması. Biliyorsunuz, bilenleriniz vardır. 70 levelden sonra okey etkinliği oyuna eklenmiş oluyor. Ve serverda sürekli bir okey hesabı, okey sandığı bulunuyor. Şimdi doğrudan kasılmayla başlayacağız. Net bir plan sunmuyorum. Keyif almaya bakacağız. Marmara'da genç kahramanlar için silahlar özelliği var. Bu biraz bizim kasımımızı hızlandıracaktır. Seçimlerde, server seçiminde bu da etkili oldu. Durandel intikamcısını alıyorum. Alelacele kendimizi çok güzel sarayıcılara yayı var yerde, bu para ediyordu. Satıcıya satarız. Kendimizi alelacele yukarılara atma gibi bir derdimiz yok. Tadını ala ala, tadına vara vara oyun oynayacağız. Ve başlangıcımızı yaptık. Burada arkadaşlar balık tutuyorlar. Bedensel moda biliyorsunuz. Bu arada bedensel moda diyorum ama bütün modalara uyma gibi bir gayem yok. Yoksa büyülü silahla başlayabilirdim. Şamanla başlayabilirdim. Öyle bir dertte değilim. Bunları toplayalım. Bunlar hep bize yank. Bu çok etmiyordur ama 500 yank 500 yanktır. Sonuçta yeni başladık. Şunu acaba kesebilir mi? Evet. Av görevimizi tamamladık. Keşişimizi aldık. Giyelim üstümüze. Seviye 3 aç kurt. Bunları topluyorum. Aç alfa gri kurta dalalım bakalım. Oo, bunlar neredeyse. Çok zor görünmüyor. Kesebildik. Kutuda olmasa ölüyordum ama. Kimisi kutu der, kimisi tüp der. Evet, 5 level olduk. Gidelim becerilerimizi alalım. Arkadaşlar geldik. Bedenseli alıyorum. Hemen havaya verelim. Belki bir tane çevirmeye vereyim de şimdi lazım olur biliyor musun? Yaşama isteğini bilmiyorum. Açar mıyız? Ona zamanla bakacağız.
Arkadaşlar planım tek karakterle oynamak. Hesaba oyun dışı zaten EP atılmayacak. Oyun içinde EP kuponu elbette alınacaktır. Tek karakterle oynamak derken tabii ki yanında şamanı olacak. Şu anda malumunuz olduğu üzere Onyx Basalt server'ı var ve bu serverda çeşitli iddialar var. Young bug'u olduğuna dair, yapıldığına dair yani. Server'ın piyasasına baktığınız zaman da orayı yakından takip etmeye çalıştım. Server'ın piyasası çok garip bir şekilde arttı. Kontrol edilemez bir hale geldi. Hiç oynanacak durumda değildi bence. Ama tabii ki oradan da kazanıp diğer serverlara aktarmak mümkün. Yayıncılarımız 1 milyon, 1,5 milyon app'lerle girdiler. Hatta 250 bin app'le giren yayıncıya belki az dedi millet. Öyle app'lerle girildi. Oyun biraz da oyundan çıkıp artık o tüketim alışkanlığına girdiğimiz için bizi ona itti, yayıncıları ona itti. Yayıncılar da yüksek app'lerle oyuna girdiler. Yani adam savaş kalkanına demirci atıyor mesela. Ki daha mı iyi geçiyor tartışılır o da. Belki kutsamazsa daha iyi geçecek. Öyle bir gerçek var. Bazı itemler belki siz de takdir ediyorsunuzdur. Bazı itemler demirci yerine parşömenle, bazıları parşömen yerine kutsamayla daha iyi geçiyor. Böyle garip bir şey var gibi görünüyor yani izlerken. Hatta ritüel item geçiriyor mu şüpheli mesela. Gibi. Biz de hani böyle yüksek app'ler atarak oynamaktan ziyade öyle oynamanın kendine göre bir tadı elbette var. Ama oyunun gerçek tadını çıkaracak oynayış tarzının bu olduğunu düşünerek sizlere güzel bir seri sunma niyetindeyim. Seri yani çok uzun olacağını düşünüyorum. Yavaş da ilerleyecektir sindire sindire. Bakın vurduğum ölüyor. Evet.
Böyle toplayınca yarım tüp gibi bir şey geliyor. Bize bir binek lazım aslında. Yani EP'siz, yardımsız girince tabii işte bu, bakın bunlar oyunu yavaşlatan şeyler. Bizi buna mecbur bırakıyorlar. Bir binek ihtiyacımız var gibi görünüyor. Çünkü metin keseceğiz. Yerde metin sıkıntı olacak. Aslında şey kaç level? Beyaz kaplan. Beyaz kaplanda seviye sınırı yok galiba ya. Beyaz kaplan bulayım ben bir tane gidip şeye. Pazar yerine. Çünkü en kötü hiç para etmiyorsa bile biremdir o. Öyle bir para yok elimizde. Ben bir beyaz kaplan bulayım, hem X bonusu alırız. Eskiden, çok eskiden tabii pot pahalı geldiği için şimdi pot çöp parası. Ama böyle şu anda mesela benim oynadığım gibi oynadığımız dönemlerde pot çok pahalı geldiği için nasıl bakın 2K param var. Gelip C ranklardan alırdık. Ben bunu kesebilecek miyim acaba? Yani kesemeyeceğim. Biraz acele ettik ya. 7 leveliz. Bir farkına varalım. Oyun böyle bir oyun değil şu anda. Bu levelleri atlatana kadar biraz eziyet. En azından bir elmas kutu falan istiyor oyun. Hissediyorsunuz. Ama böyle oynayacağız dedik. Böyle oynayacağız. Arkadaşlar ilk metnimizi kırıyoruz. Bakalım sonumuz ne olacak. Evet. İlk metni kırmanın heyecanını yaşıyoruz. Bakalım. Bir hava BK alabilirsek ne ala. Bu ne, hiçbir şey düşmedi. Hızlı iyi oluyor. Av. Av görevlerinden devam. Yaban. Aç yaban arkadaşı. Bu da kırmızı. Bu biraz zor mu bulacağız? Savaş metni. Metne gidelim. Şimdi şeyi bilemedim. Hatta şurayı da toplayarak gideyim de kasılmış olalım. Yeşili de basalım. Şeyi bilemedim arkadaşlar. 10 level olunca hangi kılıcı alayım? <laughs> Tek derdimiz bu mu diyorsunuz? 10 level. Çünkü metin mi keserim yoksa direkt kasılır mıyım 20'ye? Hani uzun olanı mı alayım, kısa olanı mı alayım onu bilemedim. Fakat sonra aklıma şöyle bir şey geldi. Ben bu levelde metin kesmemin çok bir mantığı var mı? Marmara server eski bir server olduğu için gidip pazar yerine biraz geçsem meleği açıyorlar, silah atıyorlar yerlere. Aman aman. İşte ejderha bekçisi açıp silah atıyorlar. Ya da ne bileyim Razador açıp silah atıyorlar yere. Dolayısıyla daha iyi olmayabilir. Metin keserek kasmaya çalışmak. O tava bırakmak belki tercih edilebilir. Şu arkadaş bir gözüme kestirdim de. Bu kadar geldik. 100 tecrübemizi aldık. Devam edelim. Direkt diğer av görevlerinden şunları ekledik. Bir savaş kalkanı, bir geleneksel miğfer. Tabii işimize çok fazla yaramadı. Çünkü artı 0. Ama 8 defans 8 defanstır diye düşünebiliriz bu levelde. 37 defansımız var. Çevirme atalım bakayım. 600. Hiç çevirme atmadan daha mı hızlı? 2. Aynen, hiç çevirme atmadan kesmek sanki daha iyi. Bir de arada kritik giriyor. Bunlar gelsin üstüme. Bunlar çok kalabalıklar abi. Potumuz ha. Kırmızı iksir var. İlk metinden almıştık. Hop. Ölme. Ölme Pepe. 10 level olayım. Direkt şeye, pazar yerine gideceğim. Yani 10 olmam gerekmiyor da hazır 10 olmak üzereyim diye. Abandonatomuz. Evet. Sandığımızı açalım. Ne verdi? Binek var mı? Oo süper. Sonunda ya. Şunu basmayayım şimdi. Tamam, güzel bilgelik. Bunları hep arkaya koyalım arkadaşlar. Yani bir 10 olunca bir kendimize geldik. Bu çırak sandığı oyunda gerçekten keyifli bir ürün. Bunları bir satayım. Ya bunlardan hiçbir para çıkmaz da. Bunlardan toplasam 6K falan çıksa 10K paramız olacak. Ama bizde şey var. Saraycılara yaya olduğu için o biraz para edecektir. Görevleri de alma yönünde bir şeyim var. Yapmaktan vazgeçmezsek. Bakalım doğru hesaplamış mıyız? 6K dedik de 20 yank veriyor item. Belki zırhlar verir diye düşündüm. Kılıç vermiyor. 200 yank. Oo, bayağı bir yanlış hesaplamışız gibi görünüyor. Aynen. 2.5K falan oldu herhalde. Tam bakmamıştım. 2.5-3K. Şunu da atalım. 83K. Allah bereket versin. Şu arkadaş Hydra açan arkadaş. Burada bize iş yok gibi görünüyor. Bir ikinci köyü yapalım. Ya da direkt 1'e gidelim. Belki bir de bir şeyler vardır. Abi şu moru basacağım ya. Uğraşamam böyle. Lan kırmızı inci. Hiç para ettiğini sanmıyorum da 100K bile etse.
Balık, evet, balığı görünce şimdi aklıma geldi. Balık planım var 30 levelde. Ama 30 level olduğumda yani bunun için bir baktım. App kuponu lazım zaten. Balıkçı kılavuzu lazım. App kuponuyla alabileceğimiz. Şu alaycı kaskı alalım, satarız. Ve karbon lazım, olta lazım. Karbon olta biraz pahalı. 2,5 won gibi bir para oraya gidiyor. Kupon, ev kuponda 1 won desek 3,5 won. Ya bir 30 M ya bir biraz pahalı gibi. Parasını çıkarır ama ben 3,5 won'u nasıl bulacağım? Öyle bir sıkıntı var. Ona da bakacağız. Üzüntü metni. İşte budur. Üzüntü metni BK atıyor muydu acaba? Lian. Oo, burası bereketliymiş. Aslında ben biraz burada takılabilirim. Kurdele falan düşer belki. Oo, Lian. Bu silah gerçekten çok avantajlı ya. Şu metni bir kırayım, merak ettim. Artık atımız da var. Ya, iyi oldu. Oo. Ha, Bera. Ben de diyorum la bu ayı niye böyle vuruyor? Bera. Kesiyoruz biz bunu. Ölmezsek kesiyoruz. Bu şimdi bize pot da verir. Güzel. Bir de ayak derisi veriyordu da artılım veriyordu. Abbandonatomuz server'ın ilk boss'unu <laughs> patlatabilecek mi? Mavi iksirimiz. Mavi iksirimizi ekleyelim. Evet, güzel. Kestik. O bizi kesmeden biz onu kestik. Artılı veriyormuş. Potumuzu aldık. Keyfimize bakalım. Ben de demin bir an ayı nasıl vuruyor dedim ya. Ben bir an şaşkınlık geçirdim. Evet, bu BK atmıyormuş. Söyleyeceğim ne? Aa, güneş özütü. İşte bu arkadaşlar ya. Güneş özütü. Bak bu sevindirdi. <laughs> Çünkü fark etmişsinizdir. Pot mevzuna ölüp durma tehlikesi yaşadım. Metin. Ya Metin de ayrı bir keyifli oldu şimdi eskileri hatırlayınca. Şu efektleri biraz açalım. Pazardan kapalı kalmış. Affedersiniz. Gümüş çan topla. Kak çiçeği. 10 bıçaklı zırh. Ya şimdi bakın arkadaşlar. Hani şu duygu, şunları görüyor olmak oyuna bence ayrı bir keyif katıyor. App'i çekip Efsun yakalamaya uğraşmak bir levelde. Hani bunlar oyunu başka seviyede oynamak isteyen için. Ya da doyumsuz bir şekilde içerik isteyenler için. Ama bakın şunu verdiği keyif. Yani bu şu an bir işe yaramıyor biliyorum ama eskiden olsa adam bunu basardı. Ninja LVS yaparken bunu takabilirdi. Şimdi kaplanımız var. Bunu ihtiyacımız olursa basarız. Bak aslında 80 kapara yapmışız, biraz artı basarız. Oo, kutsama kağıdı. Abi çok iyi başladı. Nasıl ya? Ha, bu demek ki çeşitli ganimetler atıyor. Sadece özüt değil.
Muazzam muazzam başladık ya. <laughs> Ya işte arkadaşlar kutsamaya sevineceksin. Bu oyun böyle oynanması lazım. Ben öyle düşünüyorum. Bu oyunun keyif veren şeyi bu. Gel bakalım. Sirang eskinin pot dostuydu ya. Sakın sakın öldürmeyin, yine mor bastık ha. Kardeş. Aa, siyah metin de. Oo, üzüntü metni. Süper. De bunlar beni biraz kalabalık ya. Bunlar beni harcar. Abi şu ben metne gideyim bak, kutsama aldık, özüt aldık. Bunlar para da ediyordur. Evet arkadaşlar. Metni kırıyorum. Sanıyorum 20 dakika falan sürdü. Karakter de atmıştım. BK yok. İnanılmaz ya. İnanılmaz ya. BK yok ya. Arkadaşlar yeni bir metni daha kırıyoruz. Şöyle bir şey düşündüm. Hesabı oto hava bırakmayayım. O beceri kitabı. Şiddetli vuruş. Hesabı oto hava bırakmayayım. Ben şu Kral Kaplan pet şeyini, bineğini bulayım. Bir şekilde. Bulacağımı da düşünüyorum. Pazar yerinde. Sonra gideyim metin kırayım. Şunları ölüp köye gideyim. Biraz artı basalım. Evet, şehir attım. Abi bunlar benim için değerli gibi. Şu aşamada. Akrep kuyruğu artılı. Çivit kurt ya, bunlar para etmiyor BK'lar gerçi. Akrep kuyruğu artılı eskiden sanki kıymetliydi. Siriken gibi. Artık değil sanırım. Moru basalım. Burada bizi indirmezlerse iyi. Şöyle biraz hayda. Ha, ben 12 levelim değil mi? Beni kimse indiremez. <laughs> İşte bu ya. Şu keşiş şeyi bir basayım ya. Ya yok artık ya. Hepsinden bir tane var arkadaşlar. Hiçbirinden ikinci bir almadım. Parayı o kadar harcayamam. Yine güzel bir miktar para oldu ama. 125K para var şu anda. Bunları şöyle artı 4 yapıp doyarsak doymayabiliriz. Ama şimdi, ya arkadaş bu çar çok mu şanssız ya? Çok kötü başladı. Abo. Artı 4. Kalk kaskan. Kalk kaskan aynen. Kask kalkan alıp geliyorum. Geldik yine. Kalk kaskan aman. <laughs> Kalkanlar 400 yank olduğu için ondan 2 tane aldım. Kask da 500 yanktı. Ondan da aldım 2 tane. Kalkan artı 3. Yanacak. Yanmadı, tamam. Yeter şu an.
Ya arkadaş çok yakıyor ya. Yani hani umuyorum Çar sadece bugün şanssızdır. Çar genel şanssızsa ki belli ediyor biraz. Bazen sanki oyunda öyle bir kurgu var ya arkadaşlar. Çar'ın şansı gibi. 4 defans için değer mi 10K değmez. Şu pek kaç defans? 27. 6 defans. Bu değer mi? Bu değer. 6 defans. Ha güzel. Yeter. Şu an yeter. Şuradan şey yapalım. Ha, bu neydi? 2 yumurtaydı. Acılı aveti, ayı, lahana ve 2 yumurta. Güzel. Aldık oradan cukka. 1500 yank. Ha, bizim ayakkabı da yok. Ayakkabı alalım. Buna gerek yok. Buna da saldırı hızı var. Ha. Bunda bizlik büyü hızı çok şu anda önemli bir şey değil. İleride de çok değil zaten. Savaşçı için. Tahta küpe ve belki bileziği de basarız. Ayakkabı basalım, bunları halledersek. Ya hız lazım. 3. Oo. Maalesef şanssız bir çarla oyuna başladık ama yani artık buradan dönüş yok bu işin. Şaşaman şanslı olur diyelim. STR arttırdı. Bunları bana öğreneceğim artık. Bunları tam bilmiyorum. Şimdilik biraz yetecek kadar. 111'e çıkardık savunmamızı. Gayet güzel. Hatta keşişi artı 5'e 42. 6 defans. Çıkarılan zırh geri takılmaz diye düşünüyorum. Güzel. Artı 6'ya basmayız ama. 6 defans ama son para. Gayet güzel. Şu kalkanı da satalım. Bir de en son. Şimdi size göstereceğim. Şunu gönder. Düşürdüğümüz bir taş vardı arkadaşlar. Şunu bir basalım. Ben hep şöyle basardım eskiden de kalk şeyi alamıyoruz. Zırhı elimize alamıyoruz. Hiçbir şey mi alamıyoruz? Alamıyoruz. Kırıldı. Canlar sağ olsun.